Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kamera karşılaştırması yapacağız. Modellerimiz şöyle birazcık gariban işi. Samsung Galaxy A yirmi ikiyi kullanacağız arkadaşlar. Rakip olarak da iPhone yediyi kullanacağız. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Abi iPhone yedi dediğin telefon iki bin on altının sonunda çıktı. Yani iki bin on altı Eylül gibi çıkmıştı. Ama bu gördüğünüz A yirmi iki iki bin yirmi birin sonunda çıktı. Aralarında beş yıl var. E bugün de zaten iki bin yirmi ikinin sonuna geldik falan diye. Şimdi bunlar arkadaşlar fiyat olarak cazip geliyor insanlara. iPhone yedi ikinci elde insanlara cazip gelen bir model. Bu A yirmi iki modeli de sıfır olarak insanlara cazip geliyor. Bütçesi dar olan insanlar soruyor. Bir de şöyle bir durumları var. Mesela işte iPhone'un bir ismi olduğu için iPhone kullanmak istiyor adam ve bütçesi de bunlara yetebiliyor. Diğer tarafta da mesela doksan hertz ekran yenilemesi var şu gördüğünüz A yirmi ikide ve optik imaj stabilizasyonu var kamerada. Bu da genellikle işte biraz daha pahalı telefonlarda görüldüğü için insanlara cazip geliyor. Şimdi diyeceksin ki abi ne kadar işe yarıyor ki falan. Onları incelemede yine konuşuruz. Ben bugün sizlere kamera farklarından biraz bahsetmeye çalışacağım. Daha doğrusu göstermeye çalışacağım. Sizlerin yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Çünkü biraz bu işler görsel işler olduğu için hani herkese göre zevkler değişebiliyor. Mesela adam diyor ki ya ben o iPhone'un sarımtırak renklerini seviyorum. Başka birisi diyor ki ben işte Galaxy'nin ya da Samsung'un diyelim, Samsung'un işte satürasyonu arttırmasını seviyorum filan gibi şeyler söyleyebiliyor. O dediğim gibi kişiden kişiye değişebilen bir şey. Ben size örnekleri eşit şartlarda getirmeye çalışacağım. Şimdi eşit şartlar derken neden bahsediyorum? Biraz bunu açayım isterseniz. Mesela iPhone'da dört K video kaydı var. Ama Samsung'da yani A yirmi iki modelinde dört K video kaydı yok. O yüzden ben dört K kısmını bu videoya katmadım. Ne varsa ikisinde de, yani ikisinde de ortak ne varsa onlarla karşılaştırdım. Mesela ön kamerada bin seksen p video kaydı var. Onları yaptım. Arka kamerada bin seksen p otuz F P S video kaydı var. Onu da yaptım. Bunun yanında ne vardır mesela ekstra olarak, hani birinde var birinde yok diye bir şey konuşuyoruz. A yirmi ikide kırk sekiz megapiksel modu var. İşte iPhone'da yok. Gerçi çok fazla bir işe yaradığını da söyleyemem ama mesela bunu da hiç araya katmadım. Aynı çözünürlük, aynı ayarlar, aynı noktadan filan, yani aynı şeylerle karşılaştırmaya çalıştım. En azından insanların aklında şu varsa diye düşündüm. Ya ikinci elden bir iPhone yedi mi alsam? Şimdi iOS ve Android kısmını hiç karıştırmıyorum. Sadece telefon için konuşuyoruz. Yazılım kısmı bambaşka bir dünya ama onu başka yerde konuşuruz. Ya da sıfırdan bir A yirmi iki mi alsam diye insan düşünüyorsa ya da merak ediyorsa diyeyim. Hadi almayı da düşünmüyorsun ama bu kameralar ne kadar benziyor diye düşünüyorsanız bu video size yardımcı olacaktır. Ben mümkün oldukça söylediğim gibi ortak özelliklere karşılaştırdım. Normal video kaydı, düşük ışıkta video kaydı, fotoğraflar, onun dışında ağır çekim modu vesaire gibi şeyleri uzun uzun da koymaya çalıştım açıkçası. Fotoğrafların bilgilerini falan da eklemeye çalıştım. İşte diyafram bilgisidir, ne bileyim çözünürlüğüdür vesaire, öyle şeyleri de koymaya çalıştım. Bundan sonrası artık sizin yorumlarınıza kalıyor. Epey de uzun olduğunu söyleyebiliriz. Aslında biraz kısa tutmak lazım ama daha detaylı anlayın diye biraz uzun tutmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar isterseniz siz fotoğraf ve video örneklerine bir bakın. Ondan sonra yorumlar kısmında konuşmaya devam ederiz. Hangisi hoşunuza gidiyor, aradaki yaş farkını falan çok hesap edersiniz etmezsiniz. Artık o sizin keyfinize kalmış. Ama söylediğim gibi ben mümkün oldukça eşit şartlarda hani yarıştırmaya çalıştım. Siz şimdi video ve fotoğraf örneklerine bakın, sonra da videomuzu kapatırız.
Ryan Little.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait, no need to hurry. Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the whole world go back to black. But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me.
What if it's me looking down on me? The world above must also be. This could go on for infinity. D, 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 D. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait. No need to hurry.
Evet arkadaşlar, video örneklerine, fotoğraf örneklerine vesaire baktınız. Dikkat ettiyseniz ben pek fazla yorum yapmamaya çalışıyorum. Şu yüzden hem sizi etkilemek istemiyorum hem de sizlerin işte o gördüğünüz örneklerden hangisini daha önde tuttuğunuzu merak ediyorum. Tabii ki bir konuda birisi önde olacak diye bir şey yok. Mesela işte video konusunda gece çekiminde şunu ön plana çıkardım. İşte gündüz şunu, fotoğrafta şunu, ön kamerada bunu gibi böyle sıralamada yapabilirsiniz. Öyle daha da güzel olur açıkçası. Şöyle de diyebilirsiniz. Abi iPhone yedi dediğin telefon işte döneminin amiral gemisi ama bu giriş seviyesi bir model. İşte karşılaştırıyorsun ama arada iki yıl farkını da düşünürsek işte dengelemiş oluruz gibi ben düşündüm. Sizler tabii ki buna hak verirsiniz, vermezsiniz. Hani hak vermezseniz de anlayışla karşılarım, sıkıntı yok. Ama biz bu videoyu çektik. Video örneklerini koyduk, fotoğraf örneklerini koyduk. Sadece görsel olarak bir bakın. Hangi taraf hoşunuza gidiyor, hangi tarafta neler eksik bunları değerlendirirsiniz. Evet arkadaşlar, çok fazla da sözü uzatmayalım isterseniz. Artık sizlerin yorumlarını bekliyorum. Sizler fotoğrafları, videoları falan gördünüz. Artık söz sizde. Şimdilik benden bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Eğer maddi durumunuz iyiyse de teşekkür etten ya da katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.